KADIKÖY BAĞDAT CADDESİ'NDE 11 milyar liralık vurgunun adresi olan galeride polisler vardı. Her biri servet değerinde otomobiller tek tek YEDİEM'in otoparkına çekildi. Aralarında ünlülerin de olduğu çok sayıda kişiyi mağdur bırakan galericidense hala haber yok.
Hepsi birbirinden havalı, hepsi birbirinden pahalı. Akıl almaz vurgundan geriye kapısı duvar olan bir galeri ve hayalleri süsleyen lüks otomobiller kaldı.
Ama çok lükstü.
KADIKÖY BAĞDAT CADDESİ'ndeki galerinin sahibi iddiaya göre 11 milyar liralık vurgun parasıyla kayıplara karışmış, soluğu yurt dışında almıştı.
Kadıköy'deki bu otogalerinin sahibi iddiaya göre piyasadaki birçok kişiyi çeşitli yöntemlerle dolandırdı. Sonra da ortadan kayboldu. Şu anda ne adresinde bulunuyor ne de telefonuna ulaşılıyor.
Mağdurlar dolandırıcının yakalanmasını beklerken polis galerinin kapısına dayandı. Her biri servet değerindeki arabalar tek tek YEDİEM'in otoparkına taşındı. Sanatçılar, futbolcular, iş adamları inanıp güvenip galericiye paralarını kaptıranların listesi hayli uzun. Ünlü mağdurlardan birinin de rapçi Reynmen olduğu söyleniyor.
Bana gel dedin mi?
Ayıp değil mi sana ya?
Git dedin git, yok artık yok.
Çok ayıp ya. Rezillik yani. Bize şöyle açıklamalar yaptırıyorsun yani.
İddiaya göre 11 milyar liralık vurgun parası içinde Reynmen'in 8 milyon lirası da var.
Bu olayı çözmek isteyen insan çözerdi.
Yalan söyleme, gözlerime bak bu kez.
Paralarla ve ailesiyle Bulgaristan'a kaçtığı söylenen galericiden hala haber yok. YEDİEM'in otoparkına taşınan araçlarsa tek tek incelenecek. Satış için galeriye bırakıldığı belirlenenler sahiplerine teslim edilecek.